Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champions'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakımızı için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip aşağıda bize destek olabilirsiniz. Bu bölüm belki de milli takımdan artık vedalaşma vakti gelecek. Ya teklifler ya da farklı bir takıma, yani normal takıma geçecek gibiyiz. Yani milli takımdan sonra normal takıma geçeriz diye düşünüyorum artık. Yani milli takımda zaten yapılacak şeyler, her şey bitiyor zaten. Zaten Avrupa Kupası'nı aldık gördüğünüz gibi. Dünya Kupası'nda alınca da başka alınacak bir şey olmuyor. Ve bu arada Dünya Kupası arası verildi ve ben de normal takıma geçiş yapacağım. Bir gariplik olacak. Belki mini bir Dünya Kupası serisi yapabilirim. Ama onun için ilk önce Avrupa Kupası'nı mı atlamam gerekiyor? Bilmiyorum. Dünya Kupası'nda bu oyunda yıl 1'de hangi takım var onu da bilmiyorum açıkçası. Ondan dolayı Türkiye haricinde Dünya Kupası'nda olan bir takımla Dünya Kupası şeyi yapabiliriz. Şimdi biz Dünya Kupası vasıf diyor. Dünya Kupası'nda Hollanda ile maçımız var. Yani çok enteresan. Bir gol bizi yaktı diyebiliriz. Hollanda ile playoff oynuyoruz gördüğünüz gibi. İlk tur diyor, ikinci tur olur mu emin değilim ama hiç riske atmamak için bu maçı kazansak güzel olacak. Açıkçası adamlarda en düşük 77'lik oyuncu var. Bakalım neler olacak. Hollanda atakta. Şimdi ıskaladık ve gol yedik. Ve 77'lik oyuncu mu attı golü? Hollanda geliyor tekrardan. Direkt dışarı gitti. Evet, ilk atak şansımız. Yine kaleciyle teke tekte bir durum. Şöyle bir yaklaş. Ve gol. Enes Ünal'la atıyoruz. Beraberlik geliyor. <laughs> Ya tekrarını geçtim. İlk yarı beraberlikle bitti. Bakalım ikinci yarı neler olacak Hollanda karşısında. Şimdi 1-1 biterse deplasman avantajı mı diyecektim. Bizim adımıza bir atak. Şöyle bir dönelim. Dön. Şimdi şut açımız yok. Bu hiç iyi değil. Yürüyorum. Adam ayak koyabilir işte. Yürüyorum sadece şu anda. Döndüm. Yürü. Güzel. Atlattık onu. Döne döne gittik. Atlattık ama hala şut açısı. Hadi be, direkte takıldı. Dönen pozisyon. Ya. Hollanda atakta. Evet, kurtardı kalecimiz. Çok iyi. Yine Hollanda atakta. Güzel. Uzaklaştırdık. Evet, maç 1-1 bitti. Ha, uzatmalara gidiyor. Uzatmalarda bakalım neler olacak. Rakip takım adına çok atak oldu. Bizim adımıza çok iyi ataklar olmadı açıkçası. Şimdi bizim adımıza bir atak gerçekleşiyor. Şu şekilde içeri doğru bir atsak topu. Bizimkiler çok garip. Hadi be, direkt kaleye gitti ya. Neyse, yapacak bir şey yok. 4 oyuncu değişikliği yaptık. Free kick ve direkt dışarı gitti. Zaten ne olacak? Penaltılara mı gidiyoruz? Türkiye son dakika bir atak şansı. Şimdi Enes Ünal. Enes gidiyor. Enes gidiyor. Bakalım bu golü atabilecek miyiz? Şimdi sıyrılabilsek çok güzel olacak.
Adam yakın ya. Şimdi geri dön. Demir böyle bir sol bir sağ. Bir sol. Şimdi bu adamı sıyırlamayacağız. Hadi be. Gittik defansa takıldık ya. Cidden var ya, şanssızlık üzerine şans. Hollanda geliyor. Güzel. Kalecide kaldı. Evet, penaltılar. Seri penaltı atışlarına Hollanda geliyor. Hollanda direğe takıldı. Güzel, sıra bizde. Güzel. Orkun Kökçü attı. 1-0 öne geçiyoruz. Onlar da attı. Biz bunu atarsak avantajlıyız. Güzel. En üstüne attı. Şimdi Hollanda attılar. Şimdi bizde sıra. Güzel. Attık. Kahveciyle rahat bir gol attık. Seri penaltı atışta o kalecimiz çıkardı. Bunu atarsak biz kazanıyoruz. Zaten avantajlıyızdık. Evet, 4-2 penaltılarla kazanıyoruz. Adamlardan en kötü oyuncu 77'lik olandı değil mi? Yani Joel'di galiba. O gol atıyor. Evet, Hollanda yenerek penaltılarla playoff'ta tur atlamayı başarıyoruz. Bu bölüme Dünya Kupası, bir dakika yıl atlayacak mıyız? Bir dakika geri gel. Dünya Kupası var mı? Bosna Hersek'se Dünya Kupası diyor. Sadece başka bir şey demiyor. Playoff ikinci tur diyor. Ne playoff'muş hacı ya? Nereden girdik bu playoff işine ben de anlamadım ha. Bir gol yasak lideri olarak çıkacaktık. Bir gol yüzüne Dünya Kupası'nda elemeler oynuyoruz resmen, bakalım neler olacak. Şimdi atak şansı bizim adımıza. Şimdi kaleci kalesinde, şimdi şöyle bir atalım. Güzel. En üstüne atıyoruz. Çok rahat, çok net bir pozisyon. Kolay bir gol oldu açıkçası. Tekrar atak şansı bizim adımıza. İçeride bir oyuncumuz var mı emin değilim ama şöyle yürüyeceğim derken zaten iki adım atmadan topu kaybettik. Evet, aha, Salih Özcan sakatlandı. Ben de bir atak şansı sanıyorken Salih Özcan sakatlandı. Şöyle bir bakalım da Abdülkadir Ömür'ü de şöyle bir alalım. İrfan Can Kahveci'yi oyuna aldık. Başka oyuncu değişikliği yapacak bir şey yok gibi. Bu arada yorumlarda yazmıştı bir kişi. Yakında güncellemeyle milli takımla oyuncu seçme özelliği gelecekmiş, devam et diye yazmıştı ama tabii bu kariyeri artık yani milli takımda yapılacak her kupayı aldıktan sonra devam etmenin bir anlamı yok yani. Şimdi bizim adımıza bir atak, bir anda şaşırdım yani. Adam açı verdi. Yusuf Avcı da atıyor orada yani. Kaleci ne yapacağını şaşırdı yani. Vardı gitti. 2-0 oldu. Rahat bir galibiyet olacak bu sefer. Demek ki maçta çok şanssızlığımız oldu. Adam önüne kaysak da güzel.
Var ya, o kadar çıkarmaya çalışsak da top bir anda gol olabilirdi. Bosna Hersek geliyor tekrardan. Kaydık ama bir dakika. Bırakıverdi miydi gol diye ama adamlar atamadı boş kaleye resmen. Evet. Bu maçı 2-0 kazanıyoruz. Şuna sonra diyelim. Artık yani Dünya Kupası yarışmaya hak kazandı. Evet, Dünya Kupası'na gidiyoruz artık. Aslında bir sonraki sezona kaldı anladığım kadarıyla. Lütfen bekle diyor. Şimdi Kulüpler Kupası Chelsea gördüğünüz gibi bu şekilde çok hızlı gidiyor. Avrupa Ligi'nin Liverpool Konferans Ligi, Wolfsburg Şampiyonlar Ligi'ni de Chelsea almış. Şöyle liglere baktığımız zaman Karabağ zaten Azerbaycan'ın. Şöyle baktığımız zaman Türkiye'ye bakacağım ben. Direkt Türkiye'yi bulmaya çalışayım. Türkiye'de Fenerbahçe şampiyon olmuş. Devam diyelim. Mbappe yılın oyuncusu ödülünü almış. Milli takımın başarısından memnunmuş. Güzel. Juventus'tan teklif var. Hacı be. Teklifi reddet. Juventus'tan teklif ya. Şimdi Juventus'a gitmedik ya. Bize iyi bir takımdan teklif geleceğini sanmıyorum. İkinci aşamaya geçin diyor Dünya Kupası'nda. Sadece bizden ikinci aşama isteniyor şu anda. Hazırlık maçları var şu anda. Şöyle bakıyorum. Avrupa Kupası finali varmış. Dünya Kupası finali buradaymış. Bu arada hemen geliyorum dedim ama bir takıma bakalım öncelikle. Yeni gelen var mı? Defansa Mert Çetin var mıydı hatırlayamadım. Şimdi demin bakmadım detaylı bir şekilde. Şöyle bir baktığımız zaman Özdemir, Berat Özdemir burada ama İrfan Can Kahveci gitmiş. Oyuncu yükselmedi gibi. En azından neyi 80'lik olmadı? Olabilirdi yani. Olmadı nedense. Galiba oynamamış ama İrfan Can Kahveci de yok. Dünya Kupası grup eşleşmeleri gördüğünüz gibi karşınızda. Bakalım neler olacak. Arjantin, Senegal, Avustralya. Kolay gruba düştüğümü düşünüyorum. Yani en kolay gruba düştüğümüzü düşünüyorum daha doğrusu. A grubu bu şekilde. B grubu bu şekilde. C grubu bu şekilde. D grubu Arjantin, Senegal, Avustralya. Arjantin zorlar gibi ama Messi'nin grubundayız. Fransa, İran, Ukrayna. Neyse saymaya gerek yok hepsini teker teker. Hızlı bir şekilde geçelim. Hadi bakalım H grubu ve A grubuna geri döndük. Şimdi ilk maçımız grup aşamasında 3 maçlık oluyordu galiba bu. 3 maçlık aynen. 3 maç sonunda bakalım neler olacak. 3 maçta ilk Senegal'le oynayacağız. Maç atla özelliği burada kapanıyor. Sadece hazırlık maçlarında açık oluyor. Önemli değil zaten, ben maç atlamaya hiç niyetim yoktu. Senegal karşısında ilk atak şansımız. Bakalım bunu değerlendirebilecek miyiz? Şöyle bir yürüyelim. Yürümesek daha iyi miydi? Ben çok uzun yürüdük. Şimdi yine bize o güzel bir atak şansı. Döndük. Şimdi şu şekilde vurursak. Of, çok güzel. Var ya direkt 90 astım be. Sert şut çekmek için hızlı çektim ama faydalı olduğumu bilmiyorum ama gol oldu bari en azından. Hadi be penaltı. Döne hayır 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 hayır. At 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 at. Oh.
Ne mücadele ettim be. O kadar atmaya çalıştım ama bir türlü topu atmadılar. Gol yemedik bari en azından. Yani gücüyle bir gol attık zaten. Ataktayız. Bakalım neler olacak. Kaleci biraz açıklık verdi. Güzel. Merih Demiral. Adam defanstan gelmiş ya. Adam defanstan gelip atıyor be. Şimdi Senegal atakta güzel. Tekte kesiyoruz bu sefer. Tekte kesiyoruz. Takım da yorgun. Bence burada bir değişiklik yapalım. Evet, 5 oyuncu değişikliğimizi hakkımızda kullanıyoruz. Arjantin 3 yaptı bu arada. Geliyorlar. Direkt kalecide. Güzel. Arjantin şu an liderliğe oturdu. Yine Senegal geliyor be. Adamlar bizden çok fazla hata geldi ha. Adama pas oldu resmen, top sıkıştı, güzel. Sonunda attık be. Var ya orada bir an adama pas oldu. 3'e 2. Evet, güzel bir fırsat değerlendirdik ama Senegal daha şanslıydı. Güzel, kazanıyoruz. Arjantin liderliğe oturdu. Bakalım bir sonraki turda neler olacak. Bir sonraki turda rakibimiz Avustralya. Avustralya karşısında neler olacak? Avustralya'yı da yenip Arjantin'den de puan koparmaya bakacağız ama Arjantin'den fazla gol etmemiz lazım liderliğe oturmak için. Senegal karşısında berabere kalırsa bizim için çok avantajlı olur. Bir sonraki maçta, yani bu maçı kazanırsak diyeceğim ama Senegal zaten karşısında 2-0 öne geçti Arjantin. O maç yani o şekilde farka gitmeseler bari diyeceğim ama biz gol fırsatı evet oldu sonunda. Şimdi şu şekilde bir pas atsak. Bir daha pas. Şimdi şöyle dön. Hadi be, adamlar var ya çok net geliyor. Güzel, çok güzel. Tekte kesiyoruz bari. O kadar uzun pas atsalar da tekte kesiyoruz. Atak şansı en sevdiğim yönlerden biri olabilir diyeceğim ama sıkıntı. Aa, bir dakika, içeride bir adamımız var gibi. Güzel, çok güzel bir pas attım ona. Şimdi dön. İşte bu Enes Ünal. Güzel bir pası güzel bir golle süslendirdik. Yani golle süslendirmek önemli olandı. Ve golle süslendirdik. Arjantin'i yemekten başka çaremiz yok gibi yani şu anda liderlik için. Yani bu sefer liderle oturmak istiyorum. Yani bir puan, yani orada bir golle kaçırmak istemiyorum. Bir puan ne ya, bir golle. Ya adam önünde o kadar şey yapsam da topu alamadım. Neyse, sıkıntı yok, gol yemedik. Şimdi tekrardan atak şansı ve rakip takım. Rakip takımın kalecisi büyük bir hata yaptı. O hatayı değerlendirebilir miyiz? İşte bu. Var ya, bir an değerlendiremiyorduk açıkçası ama niye değerlendiremedik? Çünkü galiba yanlış köşeye attık. Sola atsak gol de be. Ama sonuç olarak yine atmayı başardık. Gol yemesek çok güzel olur. Güzel. Var ya, iyi aldık ha. 2-0. Arjantin 2'den sonra gözükmedi. Arjantin ne yaptı bilmiyorum açıkçası. Grup aşamasında iki maçlar 2 golle kazanıyoruz gibi. Gördüğünüz gibi evet kazandık. 3-2 yine istatistikler. Hızlı geçtim ama rakibin istatistiklerini göremedim. Arjantin 2-0'da bitirmiş zaten. Şu anda bir avaraj öndeler. Yani bunları yenmemiz lazım. Beraberlik onların işine yarıyor. Arjantin karşısında neler olacak bakalım. Arjantin'de şöyle baktığımız zaman Messi bırakmış gözüküyor galiba. Aynen, Messi yok gördüğünüz gibi. Ama kazanmamız lazım. Dünya Kupası'nı istiyorsak kazanmamız lazım. Arjantin geliyor.
Arjantin net bir fırsat ya. Güzel, kalecide kaldı ben. Net fırsatı teke tek de atamıyor. Bir ben değilmişim teke tek de atamayan. Yine Arjantin. Güzel. Güzel. Yine kaptık, çok iyi. Arjantin karşısından liderlik maçı. Adamlar bizi fena yakalıyorlar. Güzel. Var ya, orada vurabilirdi. Kale boştu. Şu ana kadar 3 fırsat Arjantin adınaydı. Yine bir Arjantin fırsatı. Güzel, iyi ki kaymışım ha orada. İyi ki kaymışım. Yani şutu bize takıldı. En azından önüne geçerek şutu kestik de bu Arjantin'i yenemeyeceğiz, belli oldu. Yani bu ne acı ya? Ah güzel, kalecide kaldı. Bir fırsat verirse onu atmamız lazım. Başka şansımız yok ve net bir fırsat verdiler. Şimdi kaleciyi bir farklı yöne doğru çekmeye çalıştım. Güzel, bunu atıyorum işte bu. Enes Ünal'la atıyoruz. 1-0 öne geçiyoruz. Bu sefer geçen maçta yaptığımız, geçen videoda yaptığımız hatayı de yapmamaya çalıştık yani. Şimdilik yapmamız gereken Senegal, Avusturya. Onların arasındaki maç önemli değil ama bizim gol yemememiz lazım. Güzel. Güzel güzel güzel. Var ya ne savunma yaptık be. Ne savunma yaptık hacı. Bir gol daha atarsak rahatlayacağız. Bir gol daha attık, 2-0 kazansak bunu da hadi be güzel. Şey olsa yani grupta 2-0 2-0 2-0 gittik ya. Neyse 1-0 olsun bizim olsun. Mottosunda Senegal 3-0 Avustralya'yı yeniyor. Evet güzel, 1-0 kazanıyoruz. Adamlar 7-3 geldi. Biz 1'de 1. Kardeş tek de tek. Kalecinin hatasını değerlendiriyoruz. Çağlar Söyüncü defansta maçın adamı olmuş. Adam resmen defansta fena toplar tutmuş. İleride pek yani gördüğünüz gibi aktif olan oyuncularımızı görüyorsunuz. Güzel, 1-0 kazanıyoruz. 3-3 yaparak liderle oturuyoruz. Senegal bir maç daha kazansaydı şu an gruptan çıkacaktı. Arjantin'i turnuva dışına itebilirdi. Dünya Kupası'nda sıradaki karşılaşma son 16 karşılaşması. Son 16'da Norveç ile oynayacağız. Bakalım Norveç karşısında ne olacak? Norveç'i rahat geçmemiz lazım. Ha, diyecek dedim ama Haaland var. Tanıdık geldi Haaland. Haaland var ya fena şut çekiyor var ya. Bunları turnuvanın dışına atmamız lazım. Bakma. Güzel. Bakıyor ya. Hiç şey de çıkmadı. Koşmuyor da yani. Kaydımız akıyor. Tamam güzel. Bir anda kaydımı kapalı sandım. Evet iyi, geliyorlar. Güzel. Güzel. Güzel güzel. İki fırsatta teptik adamların. Şimdi bizim adımıza bir atak şansı. İçeride bir adamıma pas verebilirim ama o da biraz sıkıntı derken işte bu Cengiz Ünder var ya, kalecinin üstüne attım resmen ya. Bakın kalecinin üzerine attım. Yanından gol atıyorum yani. Öyle bir deneme şeklim yoktu açıkçası. Yani köşeye atmakta ama açı tersi olduğu için yapamadım galiba. Ama sıkıntı yok. Şimdi döndük. Bir adamım olsa şurada bir pas versem iyiydi. Şimdi şöyle çekebilir miyim? Ya, bir sefer üstüne attım. Şöyle bir Hadi be. Denemeler ya açı tersi. Keşke hep kaleyi gördüğüm cephe olsa güzel olur. Rıdvan Yılmaz gitti. Rıdvan Yılmaz'ı kayıp verdik. Umarım ciddi bir sakatlığı yoktur. Bir sonraki maça iyileşir diyeceğim. Bir tane iyileştirme paketimiz varmış ama 6'lık oynuyor güzel. Defans diye geçiyor zaten. Sağ bek, sol bek, orta sahada da olsun. Hiçbir yerde kanat taktiği şey yok yani. Forvet, forvetse forvet, defansa defans, orta sahasa orta saha, kaleci ise kaleci yani. Hadi bakalım. Onlar adına bir atak şansı kesemedik. Bunu da kesemedik. Hadi be. Kaleci de kaldı be. Var ya 1-0. Norveç geliyor tekrardan. Tek şansımız olabiliyor. Güzel. Yine kaleci de kaldı. Kaleci devleşiyor mu kalesinde? Bakalım neler olacak. İşte bu atak şans. Bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Hadi bakalım. Şimdi bu fırsatı değerlendiririz açıkçası. Şöyle yaparsak. Şöyle yaparsak fırsatı değerlendiririz. 2-0. Yani burada Norveç'in fişini çekiyoruz. Erling Haaland'ı görmedik. Haaland'ı görsek kesin bizim var ya. Yani adam hatırlarsanız bir videoda fena şutlar çekiyordu. Aha. Yani anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz alevli şutları çekiyor adam resmen ya. Durdurma şansınız yok alevli şutlar onun. Ne yapıyorsun la? Git dışarı atsana, adamın attığı yere bak ya. Bir de oraya pas veriyormuş. Şimdi şöyle bir gidelim 11 numarayla. 11 numara biraz daha gidelim. Kaleci açısını bozar mıyız? Bozduk. Hadi be. Evet 2-1 kazanıyoruz. 7-3 var ya, yine var ya. Yine var ya, çok iyiydik be. 2-1 kazandık. Bakalım rakibimiz kim olacak? 3 hafta. 3 hafta forma giyemeyecek. Rıdvan'dan iyi oyuncumuz Çetin var işte. Kabak da var. Ben Kabak oynatacağım ya. Evet, çeyrek finalde rakibimiz İngiltere olmuş. Videoyu burada noktalayalım artık çünkü çeyrek, yarı ve final. 3 bölümlük bir final olacak gele bölüm. Gele bölüm artık takım da değiştirebiliriz eğer kupayı alabilsek. Gördüğünüz gibi. Videomuzu burada noktalayalım. Dünya Kupası'nı bakalım alabilecek miyiz? Rakipleri görebiliyor muyuz? Rakipleri devam et tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi Uruguay, Arjantin, Brezilya, İspanya, Fransa ve Fas takımı kaldı geriye kalanlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Başka atılan goller 92 gol atmışız. En golcü Enes Ünal varmış. Evet. Videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.